Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Melih. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bir dakika. Evet. Lan yok, yanlış şey yaptım. Dur hemen arkadaşlar, hemen hallediyorum. Şimdi computer, hemen ekranı yok. Ha, evet. Benim. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün <laughs> Roblox çekeceğim, biraz garip oldu. Ee, e, ilk defa bir laptopta çektiğim için. Hemen bir. Şimdi ben bir bildiğim, sevdiğim eski oyunumu oynayacağım. Adı şöyle. Siz isterseniz bir çevireyim ben. Güncelleme, evet. Sadece güncelleme falan. Şimdi burada yazıyor mu ismi? İsmi sile, e, Sayın Sayitmanya. Sayitmanya, evet. İngilizce yapalım hemen. Şimdi bir arkadaşlar bunu oynayacağız. İlk defa bu arada <laughs> biraz heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Çünkü ilk defa bir laptopta çekiyorum videomu. Şimdi beklemezdim, bekleyelim. Bum, bum, bum. Oyun ne giden laglandı, oyunu lagladım. Evet, oyun laglandı. <laughs> <coughs> Pardon. Benim arkadaşlar biraz bilgisayar kötü de ondan biraz kusura, kusura bakmayın. Biraz hani garip şu an, biraz geç yapıyor. Güncellemeyi falan biraz zor. Biraz beklemek gerek. Şimdi ben bunu ne yapmıştım? Manuel bile. Şey, yoksa e, laptopum. Kafayı yedi, ben bir reset çekeyim arkadaşlar. Heh, tamam. Tamam. Bu adamlar görmesem de bunlara tek açıyorum. Tamam, canım gözüktü. Oy, <laughs> oyun kastı. Tövbe bismillah. Bu ne lan? Ben, benim canım bir tamam. Oğlum benim oyun çok kasıyor be. Bunu kısmadım mı? Evet. Tamam.
Evet. Ee, pardon. Arkadaşlar ben YouTube'a yeni başladım. Hoş geldiniz. Selam. Görev al. Bizim niye görev aramıyoruz? Evet. Aldık. Ya benim gücüm çok kötü ya. Şurada gücüm <laughs> rastlanmayın çünkü. Açıyorum açıyorum bir çıkmıyor. Ama ben yükseltme, evet. Başımdaki şey saçma ama fena veriyor. Vurma. Daha, daha çok vurma. Evet, bana vurma. Hmm. Şu an e, kuafesiz gelirse şu anda özür diliyorum. Ben C'yi niye çektim? Aa, çok kötü yaptım. Neyse yok bir şey. Sonuçta kötü bir şey değil. Kapat. Ee, ar arkadaşlar hani ne diyecektim ben? Şu anlık bilgisayarda sadece laptop çekebiliyorum. Çünkü e, benim ben başka ve Minecraft çekebilirim. Başka bir şey. Mesela arkadaşlar P U B G P U B G yok, ben oynuyorum ama e, mobil. Ondan bilgisayarda vardı. Hesap banlandı. <laughs> Oynuyorum şu an, dokuz yıl kaldı. Onu bekliyorum ben. Ama yeni hesaplar vardı şey ya. Benim çok biraz ara sıra falan kasmaya giriyor. Ara sıra bir kasıyor, bir kasmıyor. Anlamadım. Anlamıyorum. Ben hepinizin içinden geçeceğim. Ah, kaç? Son bir. Bir. Şöyle yapayım. C'yi kullanınca şöyle arkadaşlar. C'yi kullanınca çok önümdeki yeşillik gidiyor. Ah, evet. Aynı yerden oldu. Evet, bunu göremedim. Ama arkadaşlar size bildirmek isterim ki laptopta yaptığım ilk videom kısa olacak. Bunu hani bilmenizi isterim. Sonuçta bilme hakkı, bilme hakkınız var.
Yok siz hani yazıyorsun, yaz, yazın, boşuna yazmayın hani niye kısa yapıyorsun diye. Kısa hoca ana esper çıktı, ona hileydi. Evet arkadaşlar ben hile var burada. Şu an arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hatta ben e, altta falan e, yorumlayı evet evet yorumlara yorumlara yoruma yorum muydu lan ismi? Heh, evet evet. Biraz <laughs> karıştırdım, kafam dağıldı. Yoruma şey TikTok ve e, Instagram. Instagram'ı e, isterseniz takip edin. E, TikTok'ta bir sadece bir videom var. O videoyu görmeniz isterim. Ondan falan ben öyle demiştim de bu hile çok iyiymiş ha. Lan yumrukla atıyorum onları. Lan öldür. Bir de arkadaşlar bakın şimdi. Bak, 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 bak. Bakın. Şu an ellemiyorum. Adamlar canıma e, kaç vuruyor ama canım gitmiyor benim. Beni vur ya beni öldüremedikleri için de ve sinirim oluyor. Bir işim çıkıyor, beni öldüremiyorlar. Sinirim bozuluyor. Öldürün diyorum. Adamlar hala mal gibi bana vuruyor. Bakalım kaç olmuş, bir kayda bakayım. Bir kayda bakayım. Evet. Hızlısını okudum. Evet. Arkadaşlar. Ama niye boğuşuyorsun kardeşim? Sen ölmedin mi? Şimdi arkadaşlar biraz kasacağım. Son e, gideceğim, kutu aç kutu açarım. Belki falan. Biraz duracağım. Biraz kasarım. Belki sonra kapatacağım kaydı. Yoruma yorum. E, İsterseniz bana abone olun, beni takip edin. Ben sizi zorlamayacağım. Sadece ben video çekerim. Arkadaşlar ve bir şey göster. Sen iyi misin? Yok kanka, bu sansürlü. Bu karakterin bir bug'ı var. Bug var. Bunun hayatta düşün, düşmek istemiyorum. Evet evet bunun e, şimdi biraz böyle kasacağım. E size bir kişiyi göstereceğim ona. Sıkıntı olmazsa abone olup like atın. Evet şimdi gidiyoruz kasa açmaya. Kutu açacağım. Kutu açalım. Ve sonra kaydı, kayıtta bir şey göstereceğim ve kaydı kapatırım. Hem YouTube kanalıma isterseniz abone olun. Size YouTube kanalı göstereceğim. Ama bir kere öldü. Öldü.
Bu saçma. Evet, levelimiz de bu. Size sadece bir kişi göstereceğim. Tournament Dart. Yok iyi. Cidden. otuz bir mi vurdum? <laughs> Ben onu şu an otuz bir mi vurdum? Oy sekiz aç. Aç hadi. Aç. Ya hadi yürü git be. Hadi aç. Samuray. Samuray güzel bu arada. Ryder. Ryder'e bir bakalım. Bu ne? C'ye bakalım. C'si şöyle. Karakter saçma. Bunu kötü. Size gösteriyorum sadece. Arkadaşlar. Ve kaptayın şöyle bir şey. Bir katana geliyor elinize. Ama katanayı beğendim. Fail. Bu bu arada mobil oyunu da o. Mobil. Şimdi beni izleyenler mobilse bu oyunu mobilde oynayabilir. Aha, en sevdiğim şey diyecektim de kanka karakterimin nane yemiş. Heh. Bakın arkadaşlar, bu karakteri bu şey çıkarsa bunu ve paranız yoksa of niye oğlum çok kötü falan demeyin bakın. Bakın C C mi R miydi lan o? Yok, bir bir şey vardı. Neydi? Ne o? Nasıl?